Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video içerisinde sizlere sıfırdan, evet yanlış duymadınız, sıfırdan internet üzerinde nasıl paralar kazanabilirsiniz, geliştirmiş olduğumuz yöntemlerle de satışlarınızı nasıl inanılmaz derecede arttırabilirsiniz, bunlarla ilgili bilgi dolu bir video ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Öncelikli olarak bu kanalda sizlerin faydasına ve kazanmanızı sağlayacak bütün bilgileri paylaşıyoruz. Sizler de destek olarak arkadaşlar, abone olarak bu tarz videoları daha güzel bir şekilde size sunmamıza yardımcı olabilirsiniz dedikten sonra gelin sıfırdan e-ticareti nasıl, yani çok basit bir şekilde sizler de oturduğunuz yerden bilgisayar başında yapabilirsiniz, sizlere göstereyim. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar bazı modeller var. Şimdi e-ticarete girerken size daha önceden öğretilen Amazon F B A modelinde tonlarca para vermeniz gerekiyor. Shopify'da reklam nasıl çıkılmasını bilmeniz gerekiyor gibi gibi hep sürekli önden bir para, her türlü bir şeye başlamak için şey yapmanız gerekiyor. Fakat bugün kurallar değişiyor arkadaşlar. Bugün sıfırdan nasıl sizler de başarabilirsiniz? Diğer satıcılardan belki daha da fazla kazanırsınız. Yıllık tecrübelerimle ben kendi dükkanımda nasıl yapıyorum, nasıl öğretiyorum kursun içerisinde o bilgileri burada bulacaksınız arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak e, her şeyin bir kuralı olduğu gibi bu işin de bir kuralı var. Öncelikli olarak satan ürün bulmamız lazım. Satan ürün bulduktan sonra bunları kolay bir şekilde listelememiz lazım. Bunları yaptıktan sonra bu ürünleri arkadaşlar daha profesyonel gözükmek için internet sayfalarına koymamız gerekiyor. Hepsini adım adım anlatacağım. Dördüncü adımda müşteriye ulaştırırken daha hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlamak için nasıl bir yöntem izleyebiliriz ve müşteri hizmetleri nasıl yapılır? Bu videonun içerisinde sonuna kadar izlediğinde arkadaşlar bütün kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını bulmuş olacaksınız. Hadi gelin adım adım ilk olarak ücretsiz yazılımımızdan başlayalım. Çünkü ürün bulmak bu işin yüzde doksanı arkadaşlar. İstediğiniz kadar tasarım yapın, farklı şeyler yapın. yüzde doksan doğru ürünü bulmak, yüzde on da bunu güzel marketleyebilmektir. Şimdi ilk olarak ürün araştırma yazılımımız olan, dışarıda tonlarca yazılım var. İsterseniz gidip onlara aylık otuz kırk pound para verebilirsiniz, seksen doksan pound da para verebilirsiniz. Yazılımları aylık olarak kullanabilirsiniz. Bugün şu sizler için yapmış olduğumuz yazılım ücretsiz olarak beta sürümünü kullanabilirsiniz arzu ettiğiniz takdirde. Bunun için digital market mentoring nokta com sayfamıza geliyoruz. Ve burada arkadaşlar hizmetler bölümünde ürün araştırma yazılımı beta'ya tıklıyoruz. Şimdi ilk ürün ne satacağımızı bulmamız gerekiyor. İlk adımda buraya kayıt olduktan sonra arkadaşlar aşağı iniyorsunuz ve ilk eklentiyi indirmeniz gerekiyor. Bu eklentiyi indirmediğiniz takdirde sistem çalışmayacaktır. Eklentinizi indirdikten sonra extension Sağa tıklayarak arkadaşlar, özür dilerim sola, burada on bölümünde olduğuna emin olun. Aks, böyle olursa aksi takside çalışmayacaktır. on yapmanız gerekecek. Bundan sonraki ikinci adımda aşağı indiğinizde arkadaşlar burada bir araştırma butonu göreceksiniz ve buraya Find Product Keywords bölümüne tıklamamız gerekiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Hangi nişte satış yapmak istiyorsak o nişi yazmamız gerekiyor. Ne satalım? Ben buralar yaz geldi, içimden örnek veriyorum. Pet ürünleri ya da bahçe ürünleri satmak istiyorum. Ama ne satılacağını bilmiyorum. Hiç sorun değil. Gelin hep beraber nasıl satılacağına bakalım. Daha önce de araştırmıştım. Pet olarak baktım. elli tane ürün göstersin. İsterseniz bunu iki yüz yaparsınız siz kendiniz için ama ben eğitim olarak gösterdiğim için şu an sadece elli ile yetiniyorum. Ve burada Hot Signal bölümüne bakıyorum. Ayrıca burada Competitor Research ve eBay araştırmalarınız için de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ben sadece şu an bugün Facebook Marketplace'te nasıl yaparsınız onu göstereceğim için ilk önce her şeyi tamamladıktan sonra Search butonuna basıyorum. Ve evet, bravo arkadaşlar, satılan ürünler karşınıza çıktı. Şimdi bu bilgiler için inanılmaz derecede paralar vermeniz gerekiyordu vesaire. Şimdi ücretsiz olarak siz evinizde bu şekilde bunları araştırabilirsiniz. Ben buradan geliyorum böyle, şu şekilde baktığımda bakın, ürün inanılmaz bir şekilde güzel bir başlığı yapılmış. Fiyatı şurada yazıyor. Kaç kere satıldı yazıyor. beş yüz kırk yedi. Ne kadar görüntülenme almış. Bu çok önemli. iki yüz seksen altı kişi bununla ilgileniyor. Mükemmel bir şey. Gelelim ikincisine. Bu ürün ortalama on dört ile otuz dört dokuz, otuz dört doksan dokuz arasında satılıyor ve saatte yani bir günde on iki tane satmış. Ve inanılmaz bir ürün arkadaşlar, bakın üç bin dört yüz otuz iki kere satılmış. Yani bir günde on iki tane satılıyor. Biz bu ürünü neden satamayalım? İkinci ürün olarak geldiğimizde yine bu ürün doksan kere, iki yüz altmış kere saatte ne kadar satıldıklarına bakabilirsiniz. Ve benim şu an kendi kişisel görüşüme göre arkadaşlar burada baktığım zaman şu ürün ya da şu ürün güzel gözüküyor. Mesela bu ürünü ben gelip tıklıyorum. Ve eBay'e geliyorum. Burada şurada S'e basıyorum. Artık hangisini seçiyorsunuz siz. Benim önerim burada her zaman buraya tıklayın arkadaşlar. En çok insanlar ne alıyorsa ona bakın. Mesela hep L alıyorlarmış genellikle ortalama olarak. Ve hangi renk alınıyor? Grey, pink, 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 grey, grey. Grey daha çok alınıyor. Büyük ihtimal stokta son grey kalmıştır o yüzden. Ben şu an başlangıç olarak L grey seçeceğim buradan. Ve bu şekilde bunu yükleyeceğim. Görüyorsunuz üç bine yakın neredeyse satmış. Biz niye satmayalım? Hem de on dört kırk beşi. Tabii ki bunu çok daha ucuz bulacağınız yerler var arkadaşlar ama bu videoda bunun içerisine girmeyeceğim. Bunları çok daha komik rakamları alabilirsiniz. Şimdi bu işlemi yaptık arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi ikinci adıma geçiyoruz. Satan ürünü bulduk. Şimdi bu ürünümüzü dükkanımıza yüklememiz gerekiyor. Bu ürünün Akın Baba yazılımı çıkacak arkadaşlar. Bu hafta içerisinde yetiştirmeye çalışacağız sizlere. Akın Baba yazılımı çıktıktan sonra sizler de sadece bir tuşa basarak arkadaşlar bu şekilde direkt Facebook'a bu ürünlerin bütün bilgilerini yükleyebileceksiniz. Çok hızlı bir şekilde, profesyonel bir şekilde yaparak sizler de çok daha iyi yerlere ulaşacaksınız. Şimdi ben gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bir tuşa bastım, bilgilerimi sisteme taşıdım. Bu süreden sonraki zamanda ben neler yapacağım?
Ürün stok dışı olursa, ürünler herhangi bir şekilde bir sorun olursa ya da fiyat değişirse bunları rahat bir şekilde de takip edebileceğim. Ben ürün bilgilerinin sisteme taşınmasını sağlıyorum ve bu şekilde çok hızlı olarak üzerinde kâr marjımı koyarak arkadaşlar ürünümün listelenmesini yaptım. Sadece burada kategori seçmemiz gerekecek. Kategorimizi buradan seçiyorum. Ne olacak bu? Pet Suppliers olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, Akın Baba yazılımını çok yakında sayfamızda sizler de takip ettiğiniz takdirde ya da YouTube kanalını takip ettiğiniz takdirde abone olarak bu yenilikleri sizler ilk önce duyduğunuz için ilk önce sizler kazanacaksınız. Dedikten sonra ürünümün listelemesini yaptım. Yapmam gereken tek şey arkadaşlar, çok profesyonel bir şekilde gözüküyor bence. Ürünümü artık Facebook Marketplace'te satışa yaptım. Şu an hala bir sistemde arkadaşlar, inanılmaz derecede ürünlerimizi güzel bir şekilde sisteme entegre ettik. Üçüncü adım. Üçüncü adımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün müşteriler burada yazıyor. Bu ürün otomatik olarak satılık mı? Satılık mı? Satılık mı? Satılık mı? Tonlarca ama tonlarca soru. Fakat şimdi ben bilerek buraya e, önemsiz bir cevap yazdım. Yes, you can collect. Hmm. Müşterilerinizi alırım arkadaşlar. Bu ne kadar kötü bir müşteri hizmetleridir. Bu şekilde yaptığınız takdirde belki de İngilizce de bilmiyorsunuzdur. O zaman durumlar biraz daha karışık oluyor. Bu gerçekten, ben şu an bilmiyorum, görüyor musunuz benim yüzüm orada ama şu an şey yapabileceğim bir şey var mı bilmiyorum. Belki başkasını açarsam ee, yok, gözükmüyor. Ama bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada o kadar güzel yazmışım ki. Diyor ki bu ürün satılık mı? Ben de diyorum ki yes, this item is available. Yani bu ürün evet açık ve sizler de istediğiniz zaman size ücretsiz gönderebiliriz. Eğer bir sorunuz varsa lütfen çekip sormaktan utanmayınız, çekinmeyiniz gibi profesyonel cevaplar veriyoruz. Ötekisinde ne kadar basit gözüküyor, ötekisinde nasıl profesyonel gözüküyor. Ve bu şekilde arkadaşlar bizler işlemlerimizi yapmamızı öneriyoruz. Üçüncü adım. Müşteriler gün boyu size mesaj atacak. Peki nasıl sürekli onlara cevap vereceksiniz? Kendinizden paylaşın. Müşteriniz telefonda ve ürün almak için Facebook Market'te dolaşırken sizin ürünlerinizi görüyor. Neden sizden alsın? Çünkü hızlı bir müşteri hizmetleri yaptığınız için. Bundan sonraki süre zarfı içerisinde ben ne öneriyorum? Müşteriniz sorular sormaya başladığı zaman arkadaşlar onlara daha profesyonel gözükebilmek için kesinlikle ve kesinlikle bir dükkanınız olması gerekiyor. Bunu isterseniz Shopify'da büyük paralar yatırarak yapabilirsiniz. Ya da farklı platformlarda sistemler kurabilirsiniz. Fakat benim okyanusi nokta com'da sizler için geliştirmiş olduğumuz arkadaşlar bir sistem var. Burada aynı Amazon F B A'deki gibi tonlarca paralar vererek, tonlarca ürünlerinizi depolara göndererek satışını sağlarken okyanusi nokta com'da da aynısını artık yapabilirsiniz. Ürünleri bu okyanusi nokta com'da istediğiniz takdirde bizim depomuza gönderebilir ve buradan hangi platformda satış yapıyorsanız o platformdaki müşterinize gönderimini sağlayabilirsiniz.
Ayrıca Okyanusi nokta com'da ürünlerinizi müşterilerimizi buraya göndererek daha profesyonel bir şekilde hizmet almasını sağlayabilir. Bizlerin onlara yedi yirmi dört sunmuş olduğumuz müşteri hizmetleriyle burada görmüş olduğunuz gibi sol tarafta hemen çıkıyor. Müşteri bir soru sorarsa ürününüzle ilgili bizler o ürünün satılması için de kendi Okyanusi takımı olarak sizlerin müşterilerine satış yapabilmeniz için yardımcı da oluyoruz. Yani İngilizce sorun yaşıyorsanız böyle bir destek de veriyoruz. Çok ilerleyen zamanda da çok kısa bir süre zarfı içerisinde de ürünlerinizi gelip collect'le ödemelerini buradan yaptıkları takdirde ürünlerinizi buradaki Londra'daki lokasyonumuzdan collect'e yani gidip alıp müşteriler kullanabilecek. Çünkü biliyorsunuz çoğu müşteri gelip fiziki olarak almak istiyor. Bu hizmeti de Okyanusi nokta com'da sağlayacağız. Peki Okyanusi nokta com'da her şey çok güzel ama nasıl ben satacağım? Arkadaşlar ücretsiz olarak yapmanız gereken tek şey buradan kayıt olmak ve Sell Now butonuna basmak. Şimdi ilk aşamada burada bulmuş olduğumuz ürünün fotoğrafını yine Okyanusi nokta com'a indiriyoruz arkadaşlar. Adım adım buradan bilgisayarınıza fotoğrafı indiriyorsunuz. Ben indirdim fotoğrafımı. Bu Okyanusi nokta com'da burada. İndirmiş olduğum fotoğrafı buraya koyuyorum. Sizler daha çok fotoğraf koyarsınız. Ürün ne için? Satılık ürün açık arttırma istiyorsanız açık arttırma yaparsınız. Size kalmış ama drop yapıyorsanız tavsiye etmem açık arttırma yapmanızı. Ondan sonra kategoriyi seçiyoruz. Kategori burada görmüş olduğum gibi Home Living olarak gözüküyor arkadaşlar. Home Decor olarak seçiyorum ve buradan da e, Decorative Pillows olarak bırakıyorum. Title. Burada ben çok güzel bir başlık yazmış arkadaş. Ben bu başlığı alıyorum, aynısını buraya da aynı şekilde yapıştırıyorum. Açıklama bölümü arkadaşlar. Burada açıklama çok önemli. Lütfen müşterilerinize arkadaşlar buradaki bilgileri verebildiğiniz şekilde güzel bir şekilde sunun. Ufak bir not. Eğer kopyala yapıştır yapıyorsanız arkadaşlar müşterilerin, buradaki satıcıların bilgileri bazen burada olabilir. Diyor ki bakın şuradan görmüş olduğum gibi e, bu Deviso'dan yapmış örnek veriyorum ama burada mesela şuradaki müşterinin şeyi var, adresi var. Bu Deviso başka bir şey. H T M L kullanmıştı gerçi arkadaş. Demeye çalıştığım şey burada sizlere arkadaşlar. Eğer buradaki satıcının bilgisi varsa müşteri belki direkt onunla iletişime geçer. O yüzden olmadığına emin olun ve kaldırın. Bundan sonraki süreçte buraya açıklamasını yapıştırıyoruz ürünümüzün. E, S E O aynı şekilde şuradan şöyle yapalım. S E O'su ürünün başlığı olacak arkadaşlar.
Arkadaşının adı ne?
Oh, Siri beni dinliyor. <laughs> Burada arkadaşlar e, description bölümüne geldiğinizde yine aynı şekilde
Üzgünüm. İsteğinizi tamamlayamıyorum.
Peki Siri, lütfen izin verir misin çalışayım? Şimdi bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar description bölümünde description açıklamasını yazıyoruz. Keyword bölümünde arkadaşlar keyword açıklama olarak bu ürünün keyword açıklamalarını ben bir, bir tane videoda paylaşmıştım. Sizler arzu ettiğiniz takdirde buraya bulmuş olduğunuz keywordleri ekleyebilirsiniz. Ben şu an buraya bunları ekliyorum. Şimdi save and continue diyorum. Şimdi ikinci aşamaya geldik Okyanusi nokta com'da listelerken. Bundan sonraki süre içerisinde ne kadar satacağımızı söylüyoruz arkadaşlar. Ve on dört kırk beşe sattık. Facebook Market'te ne kadar satıyoruz? on yedi liraya örnek veriyorum. Buraya yazıyorum ki on yedi lira ya da on altı doksan dokuz.
Artık ne kadar satıyorsanız. Ben fiyatını koydum arkadaşlar. Buradaki şuradaki süreci bu çok önemli. Şimdi normalde platformlar arkadaşlar bizler e, bu basit başlangıç formda olduğu için biz bu şirket olarak okyanusi platformuna yüzde beş komisyon veriyoruz satış sonrası. Ve yüzde yirmi de vergi de içerisinde olduğu için toplamda yüzde yirmi beş vergilendirme alıyor. Hani yüzde yirmi beş vergi sizden komisyon alınmıyor. Alınan şey yüzde beş komisyon artı yüzde yirmi vergi ödemesi toplamda yüzde yirmi beş oluyor. O yüzden arkadaşlar bunu kabul ettikten sonra sisteme sizler de ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Ona göre de fiyatlandırma yapabilirsiniz. Ve burada sizin de ne kadar kazanacağınız para şekil olarak gözükecektir. O yüzden bu ürünü emin olun, listelenmesi ve diğer şeyler olduktan sonra sizi kâra getiriyor. Mesela on altı doksan dokuz şu an hiç de kârlı gözükmüyor. Çünkü niye? eBay'de on dört kırk beşe satılıyor. Yani alıp satma işlemlerinizde burada en az sizin bu ürüne örnek veriyorum. yirmi dokuz, yirmi dört doksan dokuz dediğiniz zaman on sekiz yetmiş dört, on dört, yani dört beş puana yakın bir satış başı para kazanacaksınız bu satıştan. Ona göre de fiyatlandırmanızı yapın arkadaşlar. Tabii ki Facebook'ta da aynı fiyatı koyduğunuza emin olun. Bundan sonra variation varsa variation seçeneği koyarsınız. Shipping option tamamen eBay'deki satıcı size nasıl sunuyorsa diyor ki burada iki günde gönderiyor diyor. Ben iki gün koyuyorum o zaman buraya arkadaşlar. iki üç gün yeter diyor. Okudum, onaylıyorum ve submit diyorum. Peki, üçüncü işlemi de yaptık. Ürünümü listeledim. Şimdi biri ürün bulduk. İki ürünü listeledik. Üçüncüsü de ürünü listeledik ve müşteri hizmetlerini yapacağız. Şimdi bundan sonraki süre içerisinde niye okyanusi nokta com'a yükledim çünkü. Şimdi müşteri gelecek Facebook'tan bana diyecek ki arkadaşlar bu ürün satılık mı, bu ürün satılık mı, bu ürün satılık. Bakın burada sürekli sorular soruyorlar. Ve hepsinin sorduğu soru aynı. Evet, bu ürün satılık yazıp bırakıyorlar. Bizim müşterilerimize çok hızlı bir şekilde cevap vermemiz lazım. Bunun için botlar var, yazılımlar var, çok şey var aslında ama ben çok basit bir şekilde sizin kullanabileceğiniz, telefondan da yönetebileceğiniz bir uygulamayı size göstereceğim bugün arkadaşlar. Şimdi bu uygulama sayesinde ne işe yarıyor? Eğer ben buradan açarsam sizlere de gösterebilmek için daha detaylı. Müşteri diyecek ki bu ürün satılık mı arkadaşlar? Sizler de dersiniz ki evet bu ürün satılık. Ben hemen telefona bağlayayım şu an bilgisayarımı. Müşteri yazıyor, ne oluyor? Müşteri yazıyor, gidiyor. Satış olmuyor. Satış olmuyor. Satış olmayınca para kazanamıyorsunuz. Satış yapamıyorsunuz. Şimdi benim buradaki amacım şu arkadaşlar. Ürünlerinizi isterseniz okyanusi nokta com'da depolama sistemine göndererek ürünlerinizi bizim depomuzdan tüm müşterilerinize satışını sağlayabilirsiniz. Ya da bundan sonraki süre içerisinde eğer drop yapmaya çalışıyorsanız da benim sizlere önerim arkadaşlar neler yapabilirsiniz? Sizler ancak şu an sistemde yapabileceğiniz en mantıklı şey bu ürünleri gelir listelersiniz. Müşteri yazdıktan sonra da arkadaşlar burada sizlerin bunun gibi programlar da var. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi müşteri gelecek, diyecek ki size bu ürün hala satılık mı?
Hemen buradan bir tane şey oluşturacağız. Ben bunları göstereyim. Örnek veriyorum. Simulator Match, Match bölümüne tıklıyorum. All diyorum. Burada diyor ki müşteri size ne soracak? Şimdi müşteri burada sürekli ne soruyor arkadaşlar? Standart. Bu ürün e, şuradan bakalım mesela bir tanesini. Bilmiyorum şu an görebilir misiniz ama müşterinin sorduğu soru standart ve otomatik olarak ben buraya yazıyorum. Is this still available? Bu da soru işareti koyuyor yanına. Müşterinin yazacağı standart soru bu. Ben ne göndereceğim ona arkadaşlar? Benim sizler için hazırlamış olduğum bir tane yazı metni var. Onu da ben şimdi sizlerle paylaşayım ee, ve nasıl sizler de şey yaptığınızı görün. Şimdi ben ne yapıyorum? Ben diyorum ki burada evet bu ürün hala satılık ve ekranı görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Bunu yukarı çıkartmamız lazım. Özür dilerim. Ee, tekrar sahneye geri alalım o zaman. Şimdi arkadaşlar tekrardan başlayalım. Burada artı butonuna basıyorsunuz. Otomatik olarak cevap verecek bu. Buradan sizlere dediğim gibi arkadaşlar örnek veriyorum. Welcome mesaj da yapabilirsiniz. Simulator Match'ta. Diyelim ki welcome mesaj bölümüne geldiniz ve müşteri ne yazarsa eğer welcome mesaj yapar, mesaj yaparsanız arkadaşlar müşteriye sadece otomatik olarak bir yazı gönderirsiniz. Ben şu an burada ne yapmışım mesela bir tane örnek göstereyim sizlere. Müşteri geliyor. Bana diyor ki mesela örnek olarak merhaba hi yazıyor. Otomatik hemen mesaj gidiyor. Bu ürün otomatik satılık, bu ürün hemen şey oluyor, işte böyle alabilirsiniz. Ama ben işi ilerlettim, şöyle bir şey yapıyorum artık. Mesela e, şu şekilde ben müşteri bana bu ürün satılık mı diye sorduğu zaman bakın yukarıda görüyorsunuz. Otomatik olarak da şu cevap veriyor. Evet diyor, bu ürün satılık. Ve bu ürünü eğer almak istiyorsanız arkadaşlar buradan hemen internet sayfamızdan e, o sipariş edebilirsiniz. Sonra w w w nokta okyanusi nokta com ve sizin kendi dükkanınızın U R L'sini, yani hangi şeyle yapıyorsunuz. Müşteri bırakın dükkanınıza gelsin, oradan alışverişini güven içerisinde yapsın. Ve siparişi geldiğinde de sizler de o ürünü müşterinize siparişini gönderin, kargo numarasını sisteme girin. Bizler de onayladıktan sonra hesabınıza paranın gönderimini sağlayalım arkadaşlar. Bu kadar basit ve bu kadar profesyonel. Peki varsayalım eBay'den değil de Amazon'dan yaptınız, kargo numarasını çeviremiyorsunuz. Çeviremediğiniz takdirde para ödemeniz gecikecektir arkadaşlar. Bugün Amerika'da Facebook'ta satış yapıyorsunuz. Ortalama on yedi günle yirmi beş gün gibi bir süre zarfı içerisinde paranız size teslim edilecektir. İngiltere'de de aynı şekilde olmasını istemiyorsanız kargo numaralarını sisteme çevirip yüklemeniz gerekiyor. Bunun için ne yapabilirsiniz? Bunlar için yine bizim şirketlerimizden bir tanesi olan TrackerFast'i kullanabilirsiniz. TrackerFast ne yapıyor peki? Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Fakat mantık olarak sizin kargo numaralarını convert yapıp müşterilerinize sunmanızı ve müşterilerinizin kargosunu takip edebilmesini sağlayan geliştirilmiş olan güzel bir kargo takip sistemi.
Şimdi Tracker Fest'e geldiğiniz zaman arkadaşlar, buradan arzu ettiğiniz takdirde bir tane siparişin için hizmet alabilirken aynı şekilde arkadaşlar istediğiniz takdirde başka platformlar için de alabilirsiniz. Ve FedEx, Hermes, United States Postal Service, U P S ve Amazon üzerinden gelen bütün kargo numaralarını çevirebiliyoruz. Yani D H L'yi de çevirebiliyoruz, Royal Mail'i de farklı kafanızda kurduğunuz yerler de varsa hepsini çevirebiliyoruz. Fakat Amazon üzerinden geldiğine emin olmanız gerekiyor. Şu an hala diğerleriyle çalışıyoruz. Çok yakın bir zamanda sizleri de güncel olarak bilgilendireceğiz. Peki sorunuz varsa her zaman buradan canlı chat'e yazın arkadaşlar. Bizler sizlere yardımcı olmak için de buradayız. Şimdi eğer buradan sistemde ne yapmak, yani fiyatlarımız bölümüne geldiğinizde yirmi beş kredi beş tane çeviri almak istiyorsanız buradan kredinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da paket istiyorsanız tabii ki daha çok siparişleriniz büyüyorsa ona göre farklı platformlara aylık otuz dolar gibi yakın paralar vermektense buradan çok daha uygun fiyatlara kendi hizmetlerinizi ve numaralarınızı çevirebilirsiniz. Elinizde kargo numarası kalırsa, çünkü bunlar aylık yenileniyor arkadaşlar paketler, ay içerisinde bitirmeniz gerekecek. Burada ne yapabilirsiniz? Sizlere tanımlanmış olan kredileri arkadaşlar buradan e, size sunmuş olduğumuz bütün hizmetleri indirimli şekilde alabilirsiniz. Örnek veriyorum, eBay'de kazandıran ürün bulmak istiyorsanız, ürün bulamıyorsanız, Facebook'ta satan ürün hangisinin olduğunu bulmak istiyorsanız burada bizler sizlere kredi veriyoruz. Aynı şekilde Teknozen Cloud'dan da V P N ya da V P S ya da domain gibi hizmetler alabilirsiniz. Onlara da indirim kuponu size sağlıyoruz arkadaşlar böylelikle. Bunları da kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece bu ve bundan sonra müşteri satış yap, aldığında sizlerden direkt gelecek. Sizin platformunuzdan arkadaşlar, dükkanınızdan ürünleri alacaktır. Ben hepinize gerçekten kesinlikle ve kesinlikle öneririm. Mesela burada bu satışlarınızı yaptıktan sonra arkadaşlar ben ilerleyen zamanda, çok yakın zamanda aynı zamanda Okyanus Akademi'de de bunların hepsini adım adım nasıl yapacağınızı, nasıl setup kurulacağını, nasıl ürünlerinizi bulacağınızı ve ürünlerinizi nasıl çok daha iyi bir şekilde listeleyebilirsiniz, bunları paylaşacağım. Şu an gerçekten yüzü aşkın satıcımız var Okyanusi nokta com'da. Tüm Türkiye'deki, bütün Avrupa'daki bütün girişimci arkadaşlarıma gerçekten bu platforma davet ediyorum. Sebebi şu arkadaşlar, sizler Amazon gibi ya da eBay gibi platformlarda dünya paralar harcarken bu platform sayesinde arkadaşlar çok kolay rakamlarda başlayarak ticaretinizi çok ultra boyutlara getireceksiniz. Bizler de takım olarak yetmiş kişilik neredeyse şu an takımımız var arkadaşlar. Sizlere başarabilmeniz için bütün bildiğiniz birikimleri müşterilerinize daha faydalı şekilde sizden ticaret yapsın diye yardımcı olacağız. Depo hizmetiyle ilgili arkadaşlar bir paket hazırlayacağız. İnternet sayfamızda Digital Market Mentoring'de sisteme kayıt olduğunuz takdirde de sizler okyanusi nokta com üzerinden ürünlerinizi stoklarımızda tutabileceksiniz. Ve son olarak çok yakın bir zamanda büyük şirketler için arkadaşlar gerçekten İngiltere'de şirket, İngiltere'deki bu hizmet ve vergi ve bookkeeping ile ilgili bir paket çıkartıyoruz. Sorusu olan arkadaşlar varsa Digital Market Mentoring'i inceleyebilir. Bu bilgileri de orada bulacaktır. Bu videoyu izlediğiniz zaman büyük ihtimal bitmiş olacaktır çünkü.
Ee, herhangi bir şekilde arkadaşlar bu paketlerle de ticaretini büyütüp çok büyük şirketler şeklinde işinizi büyütmek istiyorsanız tüm Avrupa'da satış yapabilirsiniz. Huu, bence iyiydi. Dürüst konuşalım, işin en kolay ve ucuz yolu bu şu anlık bizim geliştirmiş olduğumuz sistemde. Dediğim gibi baştan sıfırdan gerçekten çok büyük rakamlara, üç bin sterlin, beş bin sterlin rakamlara artık sizler bir ay içerisinde bu şekilde yaparsanız bence başarabilirsiniz. Başaran çok satıcımız var bu platformda arkadaşlar şu an. Umarım bunlardan da biri sizler olursunuz. Bu pandemi sürecinde gerçekten herkesin dükkanları kapanırken, işleri biterken siz kendiniz için bunu güzel bir avantaja çevirirsiniz ve yurt dışında da dünyada da satışlarınızı gerçekleştirirsiniz. Ben ve ekip arkadaşlarımla sizlerin başarıya ulaşmanız için gereken ve bilmeniz gereken bütün yardımı ve desteği sağlayacağız. Bundan sonraki süre içerisinde sizler de Türk topluluğu olarak Avrupa'da nerede yaşıyorsanız bu platformlar okyanusi nokta com sayesinde kendi ticaretinize, paranıza para katacağınıza inanıyorum dedikten sonra umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Kafanıza takılan herhangi bir soruda bütün platformlarımızdan canlı chatten yazabilirsiniz. Eğer e, herhangi bir şekilde cevap gelmiyorsa yedi yirmi dört case açabilirsiniz. Çünkü bazı saatlerde bazı platformlar müşteri hizmetleri sadece ticket'la çalışıyor. Bizler de size en yakın zaman içerisinde dönmeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım e, sizlere faydalı olmuştur. Dediğim gibi bu şekilde sizler de kendi ticaretinizi çok daha ileri boyutlara getireceksiniz. Evet, ne düşünüyorsunuz bu video hakkında? Yorumlarınız nelerdir arkadaşlar? Aşağıda bunları bana yazarsanız sizlere daha faydalı olabilmek için bu sistemleri daha iyi boyutlara getirebilirim. Sizlerin öneri ve görüşleriniz benim için çok önemli. Dediğim gibi eğer beğendiyseniz bu videoyu beğenebilir. Bundan sonraki paylaşacağımız videoları da görmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Peki, güzel bir gününüz geçsin. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol satışlar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.